Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Kıyır kıyır günlerce bayatlamayan ortası çikolatalı harika kurabiyeler yaptım. Şöyle yüz gram civarında tereyağı kullanıyorum. Tereyağı ile daha gevrek, daha kıyır oluyor. Ee, bir su bardağı un koydum ama tabii ki o göstermelik, her zaman dediğim gibi daha e, ilave edeceğim. Yarım paket kabartma tozu, bir paket e, vanilya, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, bir adet yumurta, yarım çay bardağı nişasta, bir çay bardağı pudra şekeri, bir tatlı kaşığı şöyle hafif tepeleme olacak şekilde kakao ve bir fiske de tuz. Tuz kesinlikle keklerinize, kurabiyelerinize koyun. Çok daha böyle lezzet verdiğini siz de fark edeceksiniz. Yani çeyrek çay kaşığı tuz koyabilirsiniz. Oda sıcaklığına gelmiş tereyağın üzerine gördüğünüz gibi kakao hariç, kakao çünkü yarısını, hamurun yarısını böleceğiz, ona ilave edeceğiz. Kakao haricinde gördüğünüz gibi tüm malzemeleri koyuyorum. Ve tekrar hatırlatıyorum, bir paket vanilya, yarım paket kabartma tozu kullanıyorum. Bir, yani bütün paket kullanmıyorum. Çünkü çok aşırı derecede kabarık bir hamur olmasına gerek yok. Şöyle yoğuruyorum. Tüm malzemeleri elimle dağıttıktan sonra ikinci su bardağı un da koydum. Hamur hala cıvık. Şöyle yarım su bardağı un hazır ettim ama onun da yarısını koyuyorum. Açıklamalara yazarım zaten ama sizlerin bardağınızı ağzına kadar doldurmuşsunuzdur ya da yarım az doldurmuşsunuzdur. Yumurtanız büyüktür, küçüktür. Ona göre de un miktarı değişkenlik gösterecektir. Benim söylediğim ölçülerden daha az veya daha fazla gidecektir. Yani kulak memesi yumuşaklığında, dokusunda şu şekilde anlayabilirsiniz. Hatta hafif ben yumuşak bıraktım ki çünkü birazdan göreceksiniz. Hamurun yarısını bakın bu şekilde. Yarısını bölüyorum. Bir tatlı kaşığı şöyle biraz dolu olacak şekilde kakao. Diğer yarısına da bir tatlı kaşığı dolu olacak şekilde un ilavesi edeceğiz ki çünkü kakaoyu koyduktan sonra diğer hamur biliyorsunuz bir tık katılaşıyor. Onu da eşitlememiz lazım. Zaten e, gördüğünüz gibi hamuru çok hafiften de olsa e, cıvık bırakmıştım. Kulak memesi yumuşaklığı gibi ama çok hafiften yumuşaktı. E, bu yüzden birer tatlı kaşığı kakao, birer tatlı kaşığı da un diğerine koyduktan sonra hamurumuz tam da böyle kıvamı e, güzel oldu. Tam ayarlı, tam ölçülü oldu. İki yağlı kağıt arasına hamurumu alıyorum. Oklava veya merdane, artık hangisiyle daha kolay açabilirsiniz. E, merdane ile de şöyle ileri geri yaparaktan biraz hafiften güç e, sarf edip, çok da e, zaten hamur yumuşak aslında, çok da rahat açılıyor. Çok böyle güç e, sarf etmenize de gerek yok. Şöyle ileri geri yaparaktan inanın e, çok da rahat açılıyor.
Yarım santim inceliğinde olacak şekilde hamurumuzu açalım. Çok aşırı derecede kağıt gibi ince olmasın. Şöyle plastik e, bir kalıbım var. Çok küçük boyu değil. Bunlar dörtlü olarak geldi bana. En küçük boyu değil, en küçük boyundan bir tık e, büyük olanı. Sizlerin böyle bu şekilde kalıbı yok ise normal çay bardağı ağzı ile de şekil verebilirsiniz. Yani kare değil, yuvarlak bir şekil olabilir. Önemli olan e, kullandığım malzemeleri siz de aynısını kullanmanız. Şöyle kenarlarını, fazlalıklarını alıp e, ucu düz olan bir bıçak yardımı ile sizler herhangi bir aparat ile de alabilirsiniz. Spatula vesaire. Yani direkt elinizde e, mümkün olduğunca almayın derim. Çünkü e, direkt elinizle aldığınız zaman hamur parçalanacaktır. Çünkü bir tık da olsa ince bir hamur elde ettik. Yani yarım santim inceliğinde. Tüm e, beyaz olan hamurlarımı yağlı kağıt serili fırın tepsisine dizdikten sonra ısınmış olan fırında e, pişerken zaten on on beş dakika içerisinde çok da çabuk pişiyor. Benim fırınım çok eski. Bu yüzden derecesini sizlere söyleyemiyorum. Çünkü e, yanlış olur. Kontrollü olarak pişirin. E, sizlerin tur-, turbo fırını var ise yüz seksen derecede dediğim gibi on on beş dakikada da yine aynı şekilde benim fırınımda piştiği gibi, e, aynı süre içerisinde sizlerin fırınında da o şekilde yüz seksen derecede pişecektir. E, gördüğünüz gibi kakaolu hamuru da aynı şekilde beyazı yaptığımız şekilde yaptık. Aynı kalıbı kullandım. Yarım santim inceliğinde de açtım. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyorum. Bu işlemleri yapana kadar zaten beyaz olan, e, fırında pişmek üzere. Şu ana kadar kanalıma abone değilseniz inşallah videomu faydalı bulursunuz. Hoşunuza gider ve kanalıma daimi destekçim olarak, e, abone olursunuz diyorum. Beyaz, e, olan hamurumuz gördüğünüz gibi hafif krem rengi olduktan sonra fırından çıkarttım. Ve, e, çok da çabuk şekilde kakaolu olan da pişti. Zaten fırın çok kızdıktan sonra ikinci tepsi daha çabuk pişiyor. E, ve yakmadan çok da güzel altın üstünü sizlere gösterdim. Pişirdikten sonra, soğuduktan sonraki, e, aşamada da artık, e, bakın bu şekilde, e, kahvaltılık çikolata sürüyorum. Sizler normal, e, orijinal böyle, e, bitter veya sütlü, e, tablet çikolata kullanırsanız benmari usulü eritip tabii o şekilde daha masraflı olacaktır ama inanın, e, çok daha böyle lezzetli olacaktır. Ben normal kahvaltılık çikolata kullandım. Ha, bu şekilde iyi olmadı mı? Bu şekilde de gayet güzel, lezzetli oldu. Özellikle kakaolu olanın tadına, e, biz gerçekten çok bayıldık. Çok, e, lezzetliydi. E, dilerseniz hepsini de full kakaolu yapabilirsiniz. O zaman da, e, bir tatlı kaşığı değil de bir yemek kaşığı kakao koyabilirsiniz. Yani kakao oranını bir tık daha artırabilirsiniz. Şimdi de kakaolu olanı hazırlıyorum. Beyaz olan hamurumuz, e, hamur değil artık kurabiyelerimiz. E, onlar bitmişti. Gördüğünüz gibi kakaoluları da aynı şekilde hazırladıktan sonra Artık sizlere yavaş yavaş sunum aşamasını hazırlıyorum. Ee, yine tepside iken şöyle üzerlerine pudra şekeri serpiştiriyorum. Çünkü e, servis tabağını bu şekilde e, pudra şekeriyle biraz e, görüntüsünü bozmak istemedim. Ve artık pudra şekerlerini serp-, serpiştirdikten sonra şöyle uzun oval bir e, servis tabağına aldım. Sonuç budur. Gerçekten yakmadan kıyır kıyır, tereyağlı ile de ayrı bir kıyır oluyor. Ha, tereyağı e, imkanı biraz yok, e, çok pahalı derseniz de e, normal margarin kullanabilirsiniz. Onunla da gayet güzel kıyır olacaktır. Şöyle bir tanesini bölüp iç dokusunu da gösteriyorum. Gerçekten bisküvi gibi, e, ortası da çikolatalı, çok da lezzetli. Böyle tuz vesaire ile de koyduk ki e, ayrı bir hoş lezzeti oldu. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim, bir deneyin derim. Videomun da sonuna geldim. Bana destek için videomu sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sormak istedikleriniz de olabilir. Ee, sizlerden ricam, biliyorsunuz emek sarf ediyoruz. Videomdan like atmadan çıkmayalım. En önemlisi abone olalım çünkü kanalımın desteğe ihtiyacı var. Ee, sizlere teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.